D G S. S Y M.
beş
Ne?
on yedi kırk gibi anca evde oluyorum.
Yarını mı soruyor?
Sonrasında
Sayfaya girdik.
müsait.
kırk iki mat. Hayır bakamadım şu an. Açıldı. Gerçekten bakalım. Şu an çok gerildim var ya.
Sakin ol, sakin ol.
Bu arada gerçekten kırk gözüküyor sayısal. Çok kötü. Aa, otuz bir buçuk net. Ee, aşağı açamadım, sıralamada kaldım. Hazır mısın bakıyorum. O sekiz bin mi? Ne dedim ben? Kötü geçti sekiz bin dedim.
Zaten herkes iki bin geriye atmış ya.
sekiz bin üç yüz on dokuz. Çok fazla yanlışım çıkmış. Bir de iki tane sorum okunmamış. Moralim bozuldu şu an.
Sayısal sekiz bin, sözel.
Sözel beni bağlamıyor. yüz elli bin.
Hı.
Sayısal iki yüz seksen. Geçen seneki şeye bakacağım. Geçen seneki girdiğime. Nerede? iki bin yirmi üç D G S. Onda da aynı neti yap. Hatta daha düşük net yapmışım. beşe üç Türkçe yapmışım. O B P'm daha düşükmüş.
Hı hı.
altı bin olmuşum. Puan getirisi daha yüksek olmuş. iki yüz seksen dokuz puan getirmiş. altı bin olmuş.
Kaç bin fark var şimdi?
Benim istediğim bölümle hiçbir alakası yok bu arada. Aynı şeyde.
Tahmin ediyor muydun böyle olacağını?
Böyle değil çünkü ben bu kadar yanlış beklemiyordum. dört yanlış falan bekliyordum. Hem dört yanlış bekliyordum hem de iki tane matematik sorum okunmamış. kırk iki yapmıştım. iki tane okumamış.
Onları da.
Bakalım sekiz binle nerelere gidebiliriz? Ortalama. Ha. Tunceli, Muğla, Malatya, Ağrı, Nevşehir, Tokat, Afyon, Niğde, Kastamonu, Muğla, Hmm, özelleri saymayalım. Sivas, Konya, Çankırı, Erzurum, Gümüşhane, Iğdır, Artvin, Erzincan, Kırklareli, Bayburt, Trakya, Edirne. Diğerleri özel. Hmm.
Evet.
Ankara kaçta kapatmış? Alayım mı şimdi ben? Alayım mı?
Ağlama.
Hala açacağım. Kırıkkale bile altı bin altı yüz altı bin altı yüz altmış beşte kapatmış. Ben kaç saattir bu sonucu mu bekledim?
Kaç saattir bu sonucu bekledin?
Hayır, bir de bakmadım. Baksaydım keşke.
Bir de bakmadan.
altı bindeyken de sekiz bin üç yüze gerilemek ne bileyim.
Evet, biraz kalp sıkıldı.
Ama çalışmadık, ne yapak.
İyi bile yaptın.
Yeter.